Merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Yasin Kiraz. Bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Videomu, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet, şimdi militariye indim. Militariye indik diyelim doğrusu. Evet, adamımız var. Misafirlerimiz var. Ama neredeler? Burada. Kanka sen bir git. Oo. D B C babayı alırım. Severim de. Şuradan hemen zırhımızı alalım. Hızlı uzun çekimimizi alalım. Dursun. Molotofumuzu alalım. Kanka sen bir git. Ver şunları bana. Hah. Namlu ağzı baskısı, otomoto al bunları, fark etmez. Bu ne? Uzi. Uzi'ye gerek yok şu anlık. Adam geliyor. Burayı da bir alalım. Kanka siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Ben vallahi çözemedim sizi. Ne aldın lan oradan? Çabuk doğruyu söyle. O yine U M P, bu da U M P almış. Aa, mermilerini almamış mı? Vay talihsiz. Yazık. Şurayı bir dolduralım canımızı. Şu arkamızı ilk önce bir kontrol edelim. Can doldururken baba bak C'ler dolu hemen. Şu canı doldurayım da basacağım. Aha. Oo! La botlar. Adam da var, gerçek adam da ama. Dohlar birbirinizi öldürmeyin kardeş. Şşş, botları bırak lan. Hiç. Neredesin? Bırak lan o dohları. Dohlar benim öz malım oğlum, kimseye vermem. Sen de ye. O da arkadaşıymış herhalde. Onu öldürünce ikisi de öldü. Helal. Uzi mi var? Uzi bizi kurtarmaz. Böyle güzel şeyler var bana. Oo, Scarlet diyorsun. Ama U M P de güzel. Ama D B C de güzel şimdi. Dur. Neyse kalsın. Burayı bir basalım. Burada adam var. Sen bir bayıl. Sen bir git. Şimdi hemen rush click. Ama ilk önce şuraya bir tane daha bandaj çakalım ya. O kadar geldik. Aha, arkadaşı da yukarıda gördüm. Hemen şuradan bir tane de şundan. Sen merak etme, aşağı insen D B C var. Yukarıda kalsan U M P var. Fark ederse kahrolayım.
Fark ederse kahrolayım ya.
Ne yapıyor lan o? Bir dakika. Kardeş sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Şunu bir al. Aa, bunda da bir ton U M P var. Şu mermileri de al dursun. Heh. Kardeş adam. Adam ne yapmaya çalışıyor ya? Nerede? Çatıda değil mi bu? Nerede la bu? Allah Allah. Aşağı falan mı atladı la bu? Ha? He he. Tamam. Aa, arkadaşı da orada gördüm. Tamam. Tamam. Bunların ikisi de gitti arkadaşlar. Ben niye sustum bu kadar bilmiyorum ama kusura bakmayın. Bir heyecan. Aa, ileriden doh mu geliyor lan? <laughs> Evet. Kanka şunları benim almam lazım. Polis kalkanını al. Alam yok mu? Bunda ne var? Aa işte o yaramıyor ki bana ya. E benimki artık. Doğu öleceksin mi kardeş? Hah. Doğu da al. O ne la? Doğu savaşları mı?
Baba o niye yemiyor? Vallahi yemiyor. Oo, drop he. Bak hiç görmedim ben onu. Tamam artık benimsiniz kardeş. O drop'a ben bir çökeyim. O dokuz leşimiz var, çok güzel. Leşi oynuyorum ama işte oynayamıyoruz. Çünkü doğru düzgün bir silah bulamadık. Niye böyle oldu bilmiyorum. Ama U M P güzel silah, D B S'im de var. Çok bayağı iyi. Aa bak bak öldürdün beni ya. Na, ne yaptın ya? Niye öldürdün beni? Ha, kodumun piç. Ah. Al. Bir bomba sen mi atabiliyorsun göt? Ha? Ha bir bomba sen mi atabiliyorsun? O kadar akıllısın. Ver şunlarla. Sen ne anlarsın oyun oynamaktan. At şunu. üç x'i şuna tak. Holografiyi at. Bu ne la, dört x mi var? <laughs> Şeye dört x takmışız. Neyse. Oo, o alırım. Alırım. Aha, o neydi la? Oo, baygın da kaldıracak o onu. Neyse sıkıntı yok. Ben şu drop'u bir gideyim bakayım ya. Bu drop ne oldu? Bu piç attıydı herhalde o drop'u. Ya da başkası mı attı bilmiyorum ki. Neyse bir çıkalım. O drop nereden parladı? Aha. Arkadaşı da orada. Ah, o da yukarıda mıymış? Yukarıyı görmüş ya. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun.
Sway.